Gidem yaralıyam kime gidem ya halim kime arz edem. Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Refet isyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Refet isyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Sensin kuluna penah, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Sensin kuluna penah, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım.
Medet ya sahibel meydan, medet ya ya Erhamer Rahimin. Semadan sırrı tevhidi duyan gelsin bu meydane, derun içre bugün Allah Allah diyen gelsin bu meydane. Salatür ehli irfane götürsün canı Kurbane. Bugün başını merdane koyan gelsin bu meydane. Bilenler sırrı settarı, duyanlar nur gaffarı. Cihanda şişe yarı kıran gelsin bu meydane. Kabulün Halık'ı birdir, niçin bazısı kafirdir? Bu ne hikmet, bu ne sırdır, bilen gelsin bu meydane. Gönül maksudunu buldu, cihan envar ile doldu. Bugün nuri imam oldu, uyan gelsin bu meydane. Bugün nuri imam oldu, uyan gelsin bu meydane. Medet ya Ya Erhamer Rahimin.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana Burhan imiş.
Hay hay Burhan sorardım aslıma, aslım bana Burhan imiş. Sağ solu gözleridir, dost yüzünü görsem de yok. Ben taşa da arar iken, ol can içinde can imiş. Hay hay ben taşa da arar iken, ol can içinde can imiş. Savmu salatu hac ile, sanma biter zahid işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Hay hay insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Medet ya sahibel meydan, medet ya sahibel makam. Neyleyeyim dünyayı, bana Allah'ım gerek. Gerekmez masivayı, bana Allah'ım gerek. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada.
Bana Allah'ım gerek. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister, aşık cananın ister, bana Allah'ım gerek. Bülbül güle karşı zar, pervaneyi yakmış nar. Her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Medet ya Tabibel kulub.